Stefan Zweig. Herkesin Dostu. Anton. Seslendiren Akın Altan. Hayatta pek az kimsenin başarabildiği iki zorlu iş vardır. Hem cinsleri arasında tek düşman kazanmadan yaşamak ve iç hürriyeti sayesinde şu yeryüzünün en büyük kuvveti olan paranın tahakkümünden kurtulmak. O nevi şahsına münhasır adamla tanışmam pek basit bir şekilde oldu. O sıralarda küçük bir şehirde oturuyordum ve bir gün ikindi vakti köpeğimi gezdirmeye çıkmıştım. Birdenbire köpek acayip hallere girmeye başladı. Delicesine yerlerde yuvarlanıyor, inleyip uluyarak ağaçlara sürtünüp duruyordu. Hayvana ne oldu diye düşünürken yanımda birinin yürüdüğünü fark ettim. 30 yaşlarında, yoksul kılıklı, yakasız şapkasız bir adamdı. Dilenci sandım. Elimi cebime götürmek üzereydim. Fakat yabancı adam, eski bir dostunu görmüş gibi, açık mavi gözleriyle bana sakin sakin gülümsedi. Köpeği göstererek, "Zavallıya bir kene musallat olmuş," dedi. "Gel şunu çıkaralım." Teklifsiz ahbaplarmışız gibi benimle senli benli konuşuyordu. Fakat o kadar tatlı bir bakışı vardı ki, teklifsizliğinden alınmadım. Bir tahta kanepeye doğru yürüdük. Yanında oturdum. Keskin bir ıslıkla köpeği çağırdı. Tuhaf değil mi? Yabancılardan daima sakınan Kaspar, bu daveti iyi karşıladı. Gelip başını yabancının dizine koydu. O da, uzun hassas parmaklarıyla hayvanın postunu yoklamaya koyuldu. Nihayet memnun bir tavırla, "Ah!" dedi ve bir ameliyeye girişti. Canı yanmış olmalıydı ki, köpek birkaç kere inledi. Ama hiç de kaçmaya çalışmadı. Birdenbire adam onu salıverdi. Gülerek ve havada bir şey göstererek, "İşte!" dedi. "Şimdi kaçabilirsin, civanım." Köpek tabanları yağlarken yabancı kalktı ve bir baş işaretiyle "Allah'a ısmarladık" diyerek gitti. Gidişi o kadar ani olmuştu ki, zahmetine karşılık kendisine bir şey vermeye, hatta teşekkür etmeye bile vakit bulamamıştım. Geldiği gibi, aynı sakin ve kararlı haliyle sessizce uzaklaşmıştı. Eve dönünce, hala bu adamın acayip hareketini düşünüyordum. Bu hadiseyi ihtiyar aşçıma anlattım.
"Anton'dur," dedi. "O her şeye yetişir." Mesleği ne olduğunu, hayatını kazanmak için ne iş gördüğünü sordum. Sualime şaşmış gibi, "Hiç," cevabını verdi. "Meslek mi? Ne yapacak mesleği o?" "Canım, geçinmek için herkesin bir mesleğe ihtiyacı yok mu?" Anton'un yok. Herkes ona lazım olan şeyleri candan çıkarıp verir. Paraya kıymet vermez o. İhtiyacı yoktur paraya. Doğrusu şaşılacak şeydi. Dünyanın bütün öteki şehirlerinde olduğu gibi kasabamızda da her dilim ekmeğe, her bardak biraya karşılık para ödemek şarttı. Bir yatakta yatmak, sırtını örtmek için gene de para lazımdı. O yıpranmış pantolonlu adam böyle bir kanuna karşı gelip, gene de dertsiz, kaygısız yaşamaya nasıl muvaffak oluyordu? Esrarlı metodunu keşfetmeye karar verdim ve aşçının doğru söylediğini fark ettim. Anton dedikleri adamın hiçbir belli işi yoktu. Sabahtan akşama kadar gelişi güzel sokaklarda dolaşmaktan başka bir şey yapmıyordu ama gözü kapalı gezmiyordu. Yanlış koşulmuş bir at görse arabacıyı durduruyor ve aksaklığı gösteriyordu. Bir tahta perdenin çürümekte olduğunu fark edecek olsa, sahibini çağırıp boyasını tazelemesini tavsiye ediyordu. Umumiyetle bu gibi işleri ona havale ederlerdi. Çünkü herkes bilirdi ki, onu sevk eden hırs ve tamah değil, sadece hizmet etmek ihtiyacıdır. Sonradan onun ne çeşitli işler başardığını gördüm. Bir sefer ona bir kunduracı dükkanında oturmuş, ayakkabıları tamir ederken rastladım. Bir başka sefer bir ziyafette şef garsonluk ettiğine şahit oldum. Bir seferinde de çocukları gezmeye götürüyordu. Dikkat ettim, kimin bir ihtiyacı olsa hemen Anton'a başvuruyordu. Bir gün pazarda elma sattığını gördüm. Loğusa yatağında yatan satıcı kadının yerini almıştı. Bütün şehirlerde belli bir meslekleri olmayan bir sürü insan bulunduğunu bilirim. Ama Anton ötekiler gibi değildi. Gördüğü işin büyüklüğü ne olursa olsun, gününü geçirmek için lazım olandan fazla para almaya katiyen yanaşmazdı. İşleri yolunda olduğu zamansa hiçbir şey almazdı. "Bir ihtiyacım olursa sonra gelir sizi yoklarım," derdi. O partal kılıklı ve hayırsever adamcağızın kendisi için yeni bir iktisadi sistem icat etmiş olduğunu fark ettim. İnsanların dürüstlüğüne güveniyordu.
Tasarruf hesabına para yatıracak yerde, hemşerilerinin minnet duygularını bir banka hesabı gibi kullanıyordu. Varı yoğu bu gözle görünmez tasarruf hesabında yatıyordu. Kendilerine adeta bir lütufta bulunur gibi, bedelini istemeyi düşünmeden, hizmeti dokunan adama karşı borçlarını inkar etmek, en yüzsüz insanların bile aklından geçmezdi. Ne kadar itibarı olduğunu anlamak için sokaktan geçişini seyretmek kâfiydi. Herkes ona güler yüzle "merhaba" der, herkes elini sıkardı. Bu dertsiz adam, havı dökülmüş ceketiyle sokakta, çiftliğini teftiş eden bir mülk sahibi haliyle dolaşırdı. Canının istediği eve girebilir, canının istediği sofraya oturabilirdi. Her şey emrine amadeydi. Yarını düşünmemek ve kadere rıza sırrına ermiş olan bir adamın, başkaları üzerinde ne kadar nüfus sahibi olabileceğini hiçbir zaman bu kadar iyi kavramamıştım. Doğrusu ne yalan söyleyeyim, o kene faslından sonra Anton'a rastladıkça sanki bir yabancıymışım gibi, yalnız küçük bir baş işaretiyle selam vermesine biraz alınıyordum. Herhalde bana bir hizmeti dokunduğunu hatırlatmak istemiyor olmalıydı. Bununla beraber bu kayıtsızlık karşısında sanki büyük bir arkadaş topluluğunda kenarda bırakılmışım gibi bir his duydum. Onun için ne zaman evde bir tamir işi çıksa, mesela akan bir oluk, aşçıya Anton'u çağırtmasını söylerdim. "Nereden çağıracaksın?" demişti. "Bir yerde durmaz ki. Ama ona bir haber salarım." Böylece bu acayip adamın yeri yurdu olmadığını öğrendim. Ama gene de ona ulaşmak son derece kolay bir işti. Sanki bir telsiz telgraf onu bütün şehre bağlardı. Rastladığımız ilk insana, "Anton'a ihtiyacım var" demeniz kâfiydi. Bir haber ağızdan ağza dolaşır, nihayet işlerinden biri kendisiyle burun buruna gelirdi. Gerçekten o seferde hemen o gün öğleden sonra geldiğini gördük. Her tarafa bir göz attı, bahçeden geçerken bir çitin budanmaya, bir ağaççığın yeri değiştirilmeye ihtiyacı olduğunu işaret etti. Nihayet oluğu tetkik etti ve işe koyuldu. 2 saat sonra tamir işinin bittiğini haber veriyor ve daha teşekkür etmeme vakit bırakmadan çıkıp gidiyordu. Ama bu defa aşçıya kendisine bol para vermesini tembih etmiştim. Kadıncağıza, "Anton memnun oldu mu?" diye sordum. "Tabii oldu," dedi. "O her zaman memnundur. Ona 6 şilin vermek istedim. Ama yalnız 2 şilin kabul etti. Bugüne de yarına da yetermiş. Ama dedi ki, eğer beyin eski bir pardösüsü varsa eğer, Bu adama, bir adamın verilenden daha azını aldığına ilk defa rastlıyordum. İhtiyacı olan bir şeyi verebileceğim için ne kadar sevindiğimi tarif edemem. Hemen arkasından koştum. "Anton! Anton! Sana bir pardüsü vereceğim." Bakışlarının huzurlu aydınlığıyla bir kere daha karşılaştım. Bir insanın kendisine lüzumu kalmamış bir pardösüyü, büyük ihtiyacı olan bir başkasına vermesi onun nazarında pek tabii bir şeydi. Aşçıya bütün eski elbiselerimi getirttim. Anton yığını gözden geçirdi, içinden bir pardösü çekip ayırdı, prova etti ve "Bu benim işime yarar," dedi. Bu sözü bir mağazada önünde çıkarılan mallar arasından bir tanesini beğenen bir bey tavrıyla söylemişti. Sonra öteki elbiselere bir göz attı. "Bu ayakkabıları Salsergresse'deki Fritz'e verebilirsin," dedi. "Bir çift kunduraya ihtiyacı var. Bu gömlekleri de Square'deki Joseph'e versen iyi olur. Biraz tamir eder, olur biter. İstersen onları senin namına kendilerine götüreyim." Bunları size kendiliğinden bir lütufta bulunan bir insanın asil tavrı ile söylemiştir. Eşyalarımı hiç tanımadığım insanlara götürüp dağıtması için kendisine teşekkür etmenin yerinde olacağını düşünmüştüm. Gömleklerle ayakkabıları sararken ilave etti. "İyi adamsın doğrusu," dedi. "Bunları veriyorsun." Sonra çıkıp gitti. Doğrusunu isterseniz, kitaplarım hakkında pohpohlu tenkitlerden hiçbiri bu saf iltifat kadar hoşuma gitmemişti. Sonraki yıllarda Anton'u sık sık düşünürdüm. Hem de bir minnet hissiyle. Çünkü bana onun kadar manevi yardımda bulunmuş az insan vardır. Çok defa manasız bir takım küçük para meselelerini kendime dert ettiğim zamanlar, ihtiyaçları günün zaruretlerini aşmadığı için, günü gününe sakin ve itimatlı bir hayat yaşayan o adamı hatırladım. Her seferinde aynı neticeye vardım. Bu karşılıklı güvenin sırrını herkes öğrenebilse, dünya yüzünde ne polis olurdu, ne mahkeme, ne hapishane. Paraya da lüzum kalmazdı. Her fert o adam gibi, kendinden, elinden geldiği kadar çok şey veren, buna karşılık kati ihtiyacı olandan fazlasını kabul etmeyen o adam gibi yaşasaydı, içinden çıkılmayacak kadar karışık iktisadi sistemimiz biraz düzelmiş olmaz mıydı? Seneler var ki, Anton'dan bahsedildiğini işitmedim. Ama hakkında bir endişe duymuyorum.
Tanrı'nın ve bizzat insanların, ki bu daha nadir bir hadisedir, onu asla yüzüstü bırakmayacaklarını biliyorum. Son.